Laterna T V'ye hoş geldiniz. Biz bu mutfak işlerini çok sevdik. Sürekli de devam ediyoruz. Habire de beni seyrediyorsunuz ama yeni şeflerimiz ve aş-, aşçılarımız da gelecekler. Ee, umarım hoşunuza gidiyordur. Lütfen kanalımızı beğenin. Ee, abone olun. Lütfen yorum yapın. Siz yorum yapasınız diye böyle polemikler yaratıyorum ama yorumlar az geliyor. Muammarayı bakın nasıl yaptım. Suratıma söyleyeceğinize şeye yazın. Evet, sarımsaksız muammara, muammara oluyormuş. Benimki öyle. Ne yapayım? Salçasız, salçalı pardon muammara oluyormuş. Benimki öyle. Ne yapayım? Şimdi bugün genelde biz çekimleri cumartesi günleri sabaha gö-, doğru yapıyoruz. Eh bir de kahvaltıda ne yapıyorum diye göstereyim dedim. Benim çocukluğumda bizim evde pazar kahvaltıları çok önemliydi. Çünkü babamın evde olduğu tek gündü. Akşam yemekleri de saat sekiz ajansıyla yenirdi. Babam gelmeden bir kuruş bir şey yenmez. Babam kalktıktan sonra sofradan kalkılır ve her şey yenirdi. Ben evlendikten sonra zaten çocukların yemek saatleriyle benim saatlerim hiç uyuşmadı. Ee, birlikte yemek çok az yedik. O nedenle de pazar kahvaltıları çok önemliydi benim için. E, çocuklar geç uyanıyordu. E, geç uyandıkları için de ben hep ilginç şeyler yapmaya çalışıyordum. Bir sürü ilginç şey buldum. En son bir simit tarifim hem kendi çocuklarımın çok hoşuna gitti, hem de beni tanıyan, bilenler bu simit tarifini beğendiler. Ben de aslında kendim icat etmedim. E, internetten bir yerden görüp öyle pişirdim. Bugün size bir değişik simit, sabah kahvaltısı simiti tanıtacağım. Bizim Barış sitesinde çok güzel bir simitçi ustası var. Sabahleyin gittim, oradan simiti aldım. İlk yapacağımız iş simiti böyle ortadan bölmek. İki parça haline getireceğiz simiti. Umarım elimi kesmeden parçayı bitireceğim. Ve bitti. Önce simitin altını tavamıza ya da tenceremize yerleştiriyoruz. Sonra kaşar peynirleri içine diziyoruz.
Sonra bir sıra sucuk diziyoruz. Bu sucuklar Tire Kooperatifinin sucukları. Tatları çok güzel. Tavsiye ederim herkese. Ama bu pahalılıkta hani sucuk alınır mı derseniz onda da haklısınız. Ben pahalılıktan evvel alıp buzdolabıma stoklamıştım. Hala oradan yiyorum. Sonra bir sıra daha kaşar peyniri diziyoruz. Ve bu ortada oluşan boşluğa sucukları, daha küçük ve kare seçtiğim sucukları koyuyoruz. Sonra o boşluğa bir tane yumurtayı koyuyoruz. Benim oğullarım kaşar peynir... Ah, yine patladı yumurta. Kaşar peynirin bu yumurtaya kadar iki kere yumurta patlattık. Şimdi de dökerken patlattım. O zaman afili biraz bozulacak ama kusura bakmayın. Kenarlara kaşar peyniri koyuyorum. Oğullarım bol kaşar peyniri erimesini daha çok seviyorlardı. Evet. Simitin üst parçasını da bu yaptığımız şeyin üstüne yerleştirdik. Ve kısık ateşte pişirmeye başlıyoruz. Herhangi bir tuz, karabiber koymadım çünkü sucuğun içindeki ve kaşar peynirin içindeki tuzlar yetiyor. Bu pişirme esnasında birazdan bu artık tava ya da tencere neyse onun kapağını kapattığımda kendi buharıyla hem sucuklar pişiyor hem de e, kaşar peynirler eriyor. Evet. Kapağı kapattık. Yumurtaların piştiğini gözlemleyip ondan sonra da servise hazır hale geleceğiz.
Evet, arkadaşlarım uyardı beni. Fırında pilav tenceresinde tavada simit bitmek üzere. Şimdi kapağı açacağız ve servise hazır hale geleceğiz. Kaşar peynirler eridi. Sucukların yağları yanlardan aktı. Simit daha bir yumuşadı. Üst tarafı, alt tarafı birazcık sert olabilir. Ve kapağı yavaşça kaldırıyorum. Yumurtayı patlattım. Taze yumurta mı patlar yoksa bayat yumurta mı patlar? Bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Son şey, ürün bu. Şimdi tabağa alacağım. Evet, tek spatül yetti. Ama ikinciyle şöyle kaydırayım. Onu da yaptım. Evet. Tenceremin altında kapattım. Şimdi size bir kesit sunmak için şöyle keseyim. Patlamış yumurtamız nasıl patladı? Evet Erhan, istersen bir de şöyle kesitimizi çek. Pazar kahvaltıları için benim oğlumun çok sevdiği simit tarifini sizlerle paylaştım. Hepinize afiyet olsun.